Evet. <clears throat> Yine bir yeniden bir canlı yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun sürenin ardından. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu saatte çok bir izleyici beklemiyorum. Öyle. Ee, gelenler olursa soru cevap yapalım diye açtım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Ee, şu anda Ovayla arazideyiz. Şöyle gölgemizi de göstereyim. Elimde telefon var. Telefondan canlı yayın yapıyorum. Ee, görüntü kalitesi düşüktür muhtemelen. Canlı yayınlarda nedense öyle oluyor. bin seksen p çekmiyor canlı yayını. Ee, şu anda e, arazimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi ovada terledi biraz. Ee, şöyle şu dağın yamacına doğru gidiyoruz çiftliğe. Şu karşıki dağların e, yamacından geldik. Öyle söyleyeyim. Oraya gittik geldik yani hemen hemen. O dağın yamacına yak- çok yaklaşmasak da hemen hemen e, oraya kadar gittik diyelim. Nasılsın abim demiş e, Emirhan Pözüt. İyiyim kardeşim, sen nasılsın? <laughs> e, Uğurcan Kömür de selamlar demiş. Aleykümselam. E, Uğurcan abi. Uğurcan Kömür benim e, çok yakın bir abim olur arkadaşlar. Adama dur hatta şey yapayım. Şuradan e, moderatör yapayım Uğurcan abi. E, şşt. Evet, fırtına çıktı. Ekledim. Sorabilirsin kardeşim, buyur. Zaten soru cevap için açtım. Ee, istediğin soruyu sor. Şu anda inanan çok fazla bir fırtına var. Ee, şu anda bende yaka mikrofonu var. O yüzden rüzgarı biraz kesiyor. Ama e, bir de sırtıma aldım rüzgarı. İlerideki fırtınadan şeyden anlarsınız. Hortum oluşuyor, kasırga. <laughs> Aleykümselam kardeşim. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Ee, uzun sürenin ardından bir e, canlı yayın açtık. Bakalım.
Ee, ova yarış atı mı demiş. Evet e, Emirhan yarış atı. Aleykümselam arkadaşlar. Şimdi şöyle e, T C K'dan e, çıkma oluyor çoğu atlar arkadaşlar. Yani e, Jockey Kulübü'nün, Türkiye Jockey Kulübü'nden çıkma atlar oluyor genelde. E, dolayısıyla e, dışarıda gördüğünüz böyle Arap atlarının, İngiliz atlarının yüzde doksanı e, yarış atıdır. Yarış atı çıkmasıdır yani. yüzde on nadir işte. Çiftlikte büyütürsün, kendin binersin. O başka. Hava güzel sanırım. Rüzgar sesi yok demiş <laughs> Uğurcan abi. <laughs> Hava aslında e, güneş çok güzel ama e, burayı özellikle seçtim. Burası e, sırtımı verdim rüzgara. Rüzgar almıyor şu anda. Hatta şöyle bir döneyim, belki mikrofondan da olsa hissedilir. Birazcık da bu yana gidelim. Yani mikrofon var. Bilmiyorum rüzgar sesi geliyor mu? Mikrofonu çıkarsam şimdi yayın bozulabilir. Ee, riske atmayalım ama oldukça bugün rüzgar var. Sırtımızı döndük yine rüzgara. Bilmiyorum geldi mi rüzgar sesi? Ben at yarışı izliyorum da ovayı hiç görmedim de ondan sordum da abi de. Ee, Emirhan. <laughs> Kardeşim e, şu anda yarış koş, koşuyor demek değil yani. Yarış atı çıkması yani ova. Çoğu atta e, yarış atı çıkması oluyor. Nasıl oluyor? E, biri birinci olamıyor. Genelde dereceye giremiyor atlar. Her at başarılı olamıyor. Öyle olunca e, ne yapıyorlar? Atları dışarıya ihraç ediyorlar diyelim. Öyle olunca şu anda yarış koşmuyor yani. Yarış atı demek şu anda yarış koşuyor anlamına gelmez demek. Abi ucuz olan atların tendonları sıkıntılı mı oluyor? Kardeşim yani her atın tendonları sıkıntılı olacak diye bir şey yok ucuz olduğu için. Ama cinsi huyu bozuk oluyor. Değişik türlü bir rahatsızlığı olur. Hani tendonu sağlam olsa da e, farklı rahatsızlıklar olabilir. Kötü huylu olabilir. Evet, varsa sorularınız alalım. E, değerlendirelim. Şu e, bu yol değil, ileriki yoldan sola döndüğümde rüzgar sesi başlayacaktır. Çiftliğe de yaklaştığım için yayını kapatırım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstünde battı. Bakın e, dağların üstünde hep kar var. Bu dağda yok. Şu dağlarda var. Şimdi buradan e, ova sola dönecektir. Biz düz devam edelim. Korkma kız. Hemen en ufak bir sese korkuyor. Evet. Beyaz bir yola çıktık. Kamerayı çok sallıyorum biliyorum. Ama ova çiftliğe yaklaştığı için yerinde durmuyor. Zapt olmuyor yani. <laughs> Of, ensem dondu. Kapşonumu da çekemiyorum. Kafamda kask var. Arkadan efil efil esiyor buz gibi, yayla gibi. Abi ova kaç yaşında demiş. Kardeşim ova altı yaşında. Tamı tamına altı yaşında diyeyim sana ya. Hani bir ay sonra girecek altıya da. altı yaşında. Ee, iki bin on altı doğumlu. Ova kızımız. Şu anda o da e, bahar yaklaştığı için, hatta bahar geldi sayılır ama daha karlı e, gösteriyor hava durumu. Şu anda atlar tüy dökmeye başladılar. Ovanın son tüylü halleri. Kardeşim zaten genç. E, altı yaşında demek genç demek yani. yedi yaşından sekiz yaşından sonra yaş, orta yaşlarda diyebiliriz. Ama benim e, tercihim e, yedi sekiz yaşlarında e, bir at. Öyle söyleyeyim. Genç at yani uğraştırıyor. E, biraz yoruyor. Öğrenmesi de zaman alıyor. Daha tecrübeli olur yedi sekiz yaşında at, dokuz on yaşında, on, on beş. on beşten sonra artık yavaştan emekliliğe, on beş yirmi yaşından sonra emekliliğe ayrılır. Çok böyle sert binemezsiniz. At üçünde hamur, yedisinde demir demişler. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir söz vardı. <laughs> Yani üç yaşında tendonları zarar görür. Hastalanır, yedi yaşında yere daha sağlam basar anlamında yani. Abi dört nala koşarken hiç düştün mü? E kardeşim zaten e, attan, hat, ovadan diyeyim. Ovadan iki kere düştüm. İkisinde de dört nala koşarken e, ova düştüğü için düştük. Yani ovanın ayağı takıldı. E, tırnakları, nalları uzundu. Öyle söyleyeyim. Öyle olunca toparlayamadı, düştü ayağını. E, bayağı böyle bildiğin şöyle sol tarafımıza yattık, yuvarlandık. İki kere öyle dört nala gidip koşarken düştüm. Onun dışında Allah'a şükür zaten atlar adeta süratli de nadir düşerler. İleride bakın hortum oluştu. Nadir düşerler. Daha sağlam basarlar yere. Dört nalda tabi bir ivme kazanıyor. Bir ayağı boşluğa düşünce tabi diğer ayakları da e, toparlayamıyor genelde. Tabi bazıları toparlar, belli olmaz. Yerinde durumuna göre. Şimdi şöyle inişli çıkışlı dağlı taşlıysa birinci de basar. Tam tökezler, <clears throat> düzlük bir yer olsa toparlayacaktın ama deva, daha devamında yine taşlı tuşlu bir yoldur. Toparlayamaz, düşer. Abi yaşlı yarış atlarının bakımı zor oluyor diyorlar, doğru mu? Yaşlı yarış atlarının bakımı.
Ee, şimdi yarış atlarının bakımı desen bir şey söylerim ama yaşlı yarış atı hiç daha <laughs> böyle bir soru almadım kardeşim. Yaşlı yarış atı nasıl oluyormuş yani? Zaten atların belli bir e, şeyi var. Yarışta koşabileceği yaş var yani. üç yaşında başlıyorlar. Ondan sonra zaten performans düşer. Yani e, bazı atlar nadir tabii de. Yani bakımı zor kardeşim, öyle söyleyeyim. Bu konuda bilgim bu kadar. Soruyu da tam net anlayamadım. Yani atlar şöyle söyleyeyim. Ee, abi atlar koşarken ayak değiştiriyormuş, nasıl yapıyorlar? <laughs> Sen herhalde binicilikle uğraşıyorsun Emirhan. Şimdi şöyle oluyor. E, ovada da var o sıkıntı. Şimdi ayak değişme, yani dört nala giderken e, mesela e, dört nal üç zamanlı bir e, koşma biçimi diyeyim. Yürüme, yürüme şekli. üç zamanlı da üç ayağı yerdeyken bir ayağı havada demek. E, şimdi sağ ayağını sağ ayağını önde tutuyorsa dört nala koşarken bu sağ yan koşuyordur. E, mesela manejde ben sol tarafa doğru koşacaksam sol ayağını önde tutuyorum. Sol ayağını önde tutuyorum. Sol yana koşuyorum. Şimdi ben tam sola dönerken bu e, bazen e, bir tümseye mümseye denk geliyor. Sağ ayağını ön alıyor. Yani e, ters yan koşmaya başlıyor. Sol ayağı önde olması gerekirken sağ ayak önde oluyor. Kendi kendine yapıyor bunu bazen. Ovanın huyu var böyle. E, onu da tabi bazen e, benden de kaynaklı. Dizginleri, topukları ayarlayamıyorum. E, yan değiştiriyor. O çok tehlikeli yani ters yan koşması. Hele ki manejde. Arazide zaten dümdüz koşuyoruz. Ters düzü yok. Ama manejde e, ayağı yanlış yönde basıyor yani ayağını. Öyle olunca da düşme riski artıyor arkadaşlar. Yani ona dikkat edin. Doğru yan binmeye çalışın. Yani onda nasıl anlarsınız? Şöyle baktığınız zaman zaten hangi ayağı daha öndeyse e, onu görürsünüz ya. Şimdi üstünden anlatamadım. Ayak değiştirmesi koşarken iyi bir şey değil. Onu kendin değiştirmen lazım. Kendin ayarlaman lazım. Eğer sen değiştirmek istiyorsan manejde onu da anlatayım. Mesela e, sol yan koşarken e, ortada bir sekiz çizerek sağ yana geçiyorsun. Tam o sekizi çizerken sağa doğru dönerken ne yapıyorsun hemen? E, dizginleri, iç dizgini çekiyorsun. Dış, dış dizgini biraz e, bırakıyorsun ve e, şu ayağını, sağ ayağını içeri E, içeri doğru, sol, aya- sol ayağını da hafif şöyle dışarı doğru alıyorsun. Bilmem anlatabildim mi şimdi? E, detaylı göstermem lazım. Böyle yaptığın zaman at ne oluyor? Ayak değiştiriyor. E, bu sefer sol yana değil sağ yana geçiyor. Sen sağ yan koşmaya başladığın için. Ya bunlar biraz teknik bilgiler. E, bunun için ders almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ders almadan e, anlatılacak, uygulanacak bir şey değil. Yani pratik yapmak lazım, teori yetmiyor. Evet, Ova şu anda tuvaletini yapıyor. Hadi kız. Bekleme. Evet. Başka sorusu olan yoksa arkadaşlar e, yayını kapatalım bugünlük. Böyle soru cevap şeklinde ufak bir yayın yapayım dedim. Hem vakit geçsin. E, at da soğusun istedim. Terledi çünkü bayağı koşturdum. Hem e, vakit geçti hem de eve yaklaştım. Başka sorunuz yoksa kapatıyorum arkadaşlar yayını. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım. Bunu da belki yüklerim, belki yüklemem YouTube'a. Öyle vakit geçirmek amaçlı yaptım yani. Hoşçakalın.